Audio Jungle.
Selamlar dostlar, merhabalar, ben Emre Övek. Allah nasip ederse iki bin yirmi beş yılının yedinci ayın on altısında nerede olacağız? Bulgaristan Haskovo'da olacağız. Damat Tümer, gelin Kadriye, damadın babası Pastrik, anne adı Nedret, gelin babası Hasan, gelin annesi Çakır. Grup Enver King'le beraber olacağız. Tüm sevenlerimizi bekliyoruz. Ailemizi sevenleri bekliyoruz. Bomba gibi bir düğünde görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.
Satmışım dünyanın anasını, güzeller sarmış etrafımı. Açıyorum size yürek yarası, kıskançlıktan oldunuz şeker hastası. Enver King.
Evet, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Grup Enver King adından yine çok güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum sizler için canlar. yedinci ayın on sekizinde iki bin yirmi beş tarihi Grup Enver King nerede olacak? Her zamanki gibi Grad Haskovo'da olacak arkadaşlar. Çok güzel bir düğün törenimiz var. Baba adı Pastrik, anne adı Nedret. Damadımız, kralımız, paşamız Tümer Paşa, gelin kızımız, kraliçemiz Kadriye Sultan.
Şahitlerimiz Hakkı ve Zekiye. Gelin kızımızın annesinin ve babasının ismi Hasan ve Çakır. Pastrik ve Nedret herkesi şimdiden davet ediyor arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin, bu güzel düğünü sakın ama sakın kaçırmayın. Kaçırırsanız üzülürsünüz. yedinci ayın on sekizi iki bin yirmi beş Grad HASKOVO Restoran Aftu'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beni geçecek yok. Satmışım dünyanın anasını, güzeller sarmış etrafımı. Açıyorum size yürek yarası, kıskançlıktan oldunuz şeker hastası.
Aklınızı kaçırdınız, delirdiniz. Kıskançlıktan kudurdunuz, geberdiniz.